Eşrefoğulları bin iki yüz doksan altı bin iki yüz doksan dokuz yıllarında Eşrefoğlu Camii'yi inşa ettiler. bin iki yüz seksen sekiz seksen dokuzda da bu şehrin etrafına bir sur tesis ettiler ve şehri güvenlik tertibatı içerisine aldılar. Bunlardan biri de bu külliyenin parçalarından biri de Eşrefoğlu Bedesteni'ydi. Eşrefoğlu Bedesteni'nin Eşrefoğlu Camii'nin gelirleri, akarları, vakıfları arasında bulunduğunu da görüyoruz. Eşrefoğlu Hamamı'yla birlikte. Burası şehrin kalbi, ticaretin merkezi. Eşrefoğlu Bedesteni on üçüncü yüzyılda burada yaşayan insanların çarşı ve pazar alışverişlerini gördüğü, günlük hayatlarını sürdürürken, e, ihtiyaçlarını aldığı ticaretin merkezi. Bedestenle ilgili tarihi kayıtlarda şunları görüyoruz. Bedestene dair elimizde, e, kitabeler var. Bu kitabelerden ikisi tamir kitabesi. Eşrefoğlu Kalesi'nin üzerinde hem Eşrefoğlu Kalesi kitabesiyle birlikte bugün, e, sergileniyor. E, Eşrefoğlu Bedesteni'nin kitabesinden anlaşıldığına göre, e, bu bedesten on üçüncü yüzyılda inşa edilmiş, on altıncı yüzyılda, e, tamire muhtaç, ihtiyaç haline geldiği için on altıncı yüzyılda bütünüyle yenilenmiş. Bedesten'in on altıncı yüzyılda bir kez daha yenilendiğini görüyoruz. Daha sonra da Cumhuriyet döneminde Bedesten'in yani bir üç yüz dört yüz yıl sonra tekrar tamire muhtaç hale geldiği ve yenilendiğini görüyoruz. Bedesten'in özelliği şu, e, Eşrefoğlu Bedesteni, Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey Bedesteni Anadolu'da, e, ayakta kalan en erken dönem bedestenlerinden biri. Bu çapta, bu örnekte Anadolu'da bir, e, benzeri bulunmuyor. Eşrefoğlu Bedesteni bu yönüyle eşsiz bir bedesten. E, tabii on altıncı yüzyılda yeniden bina edildiği için on üçüncü yüzyıl özellikleri değişmiş, biraz Osmanlı bedesteni kimliğine bürünmüş on altıncı yüzyılda. Cumhuriyet döneminde de, e, virane halindeyken, e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün gayretleriyle bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bedestenin yenilendiği görülüyor. Son zamanlarda da Konya Büyükşehir Belediyesi Eşrefoğlu Bedesteni'ni baştan sona, e, yenileyerek, e, restorasyonunu gerçekleştirerek aslına, özgün haline uygun, tarihi kimliğine uygun bir hale büründürdü. Ne oldu peki? Nasıl tarihi kimliğine büründürdü? Çünkü bu bedestende Beyşehir'e gelmiş olan tüccarlar, e, tezgahlarını açıyorlar. Bu bedestende esnaflar, e, alışveriş, satış yapıyorlar. E, bu bedestende geçmiş yıllarda, e, bedestenin gözlerinde, özellikle on dokuzuncu yüzyılda bunun örneklerini görüyoruz. E, zanaatkarlar, e, zanaatlarını burada yapıyorlardı. Şimdi ise E, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin e, teşvikiyle, gayretiyle bugün Bedesten'in gözlerinde özellikle Beyşehirli, yerli, yerel zanaatkarlar, esnaflar Bedesten'in etrafında bulunan otuz iki ayrı gözde, bir tarafta sekiz göz vardır, bir tarafta dokuz göz vardır, bir taraf, iki tarafta da yedişer göz e, vardır. E, bir e, kontrol noktasıyla birlikte otuz iki gözde bugün e, Konya Büyükşehir Belediyesi esnaflara e, bu bölgeleri verdi. E, giriyoruz, bakıyoruz ki Bedesten dükkanının birisinde efendim e, halı, kilim, kumaş yapan e, zanaatkarları görüyoruz. Bir tarafta yöresel e, sanatları icra eden insanları görüyoruz. Bir tarafta tarhana, Beyşehir tarhanasının satıldığı mekanları görüyoruz. Beyşehir'de üretilen kilimlerin, Beyşehir'de üretilen e, eldivenlerin, çorapların e, yaşlı nene ve teyzeler tarafından satıldığını görüyoruz. Eski yıllarda hatırlarsınız Beyşehir Eşrefoğlu Camii'nin önünde yaşlı teyzelerimiz, nenelerimiz e, satış yaparlardı. Beyşehir'in e, o örgü çoraplarını satarlardı, eldivenlerini satarlardı, tarhanalarını satarlardı. Çok fazla uygun bir görüntü oluşmazdı. Şimdi onlar Eşrefoğlu Bedesteni'nin gözlerinde her biri tezgahını açmış bir şekilde satış yapıyor. Hem görsel açısından açıdan çok uygun, hem de gelen ziyaretçilerin değerli toplu bir şekilde e, Eşrefoğlu Bedesteni'ni ziyaret ederek e, Beyşehir'in sanatkarlarını, zanaatçılarını tanıma fırsatı yakalıyor. Buradaki yerli ahali de turistik eşyalarını e, satarak e, az da olsa sanatlarını ortaya koymuş oluyorlar, geçimlerini temin etmiş oluyorlar. Bu, bu nedenle biz şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Eşrefoğlu Bedesteni asli kimliğine, e, özgün kimliğine artık kavuşmuş bulunuyor. Bir örnek daha söyleyeyim. Geçmiş yıllarda Eşrefoğlu Bedesteni'nin içerisinde Beyşehir'in meşhur testileri satılırdı. Ee, özellikle Doğan Bey yöresinde Davgana adı verilen e, testiler üretilirdi. Beyşehir bölgesi Hüyük'ten Beyşehir'e kadar uzanan alanda kırmızı toprakların bulunduğu bölgelerde testiciliğe çok elverişli e, toprağa sahip olduğu için e, bu bölgede de e, testi üretimi yapılırdı ve bu testiler Anadolu'nun pek çok bölgesine sevk edilirdi. Testi üretim merkezi de Bir dönem Beyşehir merkezde e, Eşrefoğlu Bedesteni olmuştur. Eşrefoğlu Bedesteni aynı zamanda tarihi künklerin üretildiği bir bedestendi de. Yani o kiremit topraklardan yapılan künkler burada üretilirdi. Öyleyse burası, bu topraklar bugün tarihi e, künkleri gördüğümüz zaman Kubadabad Sarayı civarında Eşrefoğlu e, Külliyesi'nin içerisinde zaman zaman künklerle karşılaşılıyor. Tarihi künklerde yapılan kanalizasyon kazılarında veya başkaca unsurlarda, temel kazılarında. Bu künklerin de burada üretildiğini görüyoruz. Demek ki burada hem e, üretim hem satış yapılan, sanatın e, sanatçıyla buluşturulduğu, sanatın sanatseverle buluşturulduğu bir mekan oluşmuş bulunuyor. Bu vesileyle e, burada e, hizmeti geçen, e, başta Konya Büyükşehir Belediyesi olmak üzere e, Beyşehir Belediyesi'ne ve Beyşehirli, Konyalı yetkililere teşekkür ediyoruz.
Selçuklu döneminde de burası ticaret merkeziymiş. Tüccarlar bu dükkanlarda e, ticaretini yapmış. E, sebep olanlardan Allah razı olsun. Eski tarihi bize yaşattılar. Zaten burada e, ben diyorum Eşrefoğlu bölgesine gelmek ve Eşrefoğlu bölgesinde bir saat bile yaşamak e, terapi gibi bir şey diyorum.